Arkadaşlar şimdi Çin'den gelen kargoyu almaya geldim. Takip numarasından baktım. PTT'deymiş. Şimdi bakalım alacağız kargomuzu. Arkadaşlar kargomuzu sonunda buldular. Yani kargoyu bulmak bir mesele. Bu kargo mesela Ali'den kontrol ettiğimde şu anda da Türkiye'de görünüyor verdiği kodla. Şu kod olmadığı sürece kargonuzu PTT'den alamıyorsunuz. Şu kod çok önemli. Bu kod olmadığı sürece kargonu alamıyorsun. Şeyin verdiği kod, satıcının verdiği kod farklı bir kod. Farklı kod olduğu için şu anda AliExpress'in sitesinde o kodla takip ettiğimizde şu anda hala yolda olduğu görünüyor. Ama kargomuz buraya geldi. O kodu istedim satıcıdan. Satıcı da verdi. Şimdi açılımını yapacağız. Eve bir geçelim. Arkadaşlar merhaba. AliExpress'ten aldığımız ürünler geldi. Şu takip numarası olmadan bu ürünü Türkiye'de bulamıyoruz. Böyle birçok ürünüm geri gitti. RH ile başlaması gerekiyor. RH ile başlamadığı sürece PTT'deki arkadaşlar yardımcı olmuyorlar. Şimdi bakalım, açalım poşetimizi. Tamam. Bize ne kadar yazmışlar? Bir bakalım, 5 dolar yazmışlar. Ona göre gümrük vergisi çıktı. İşte bu ürüne gümrüğe sunma ücreti 8 lira. Gümrük vergisi de 7 lira gelmiş. 16-28 gibi bir vergi ödedim ama bu vergi çok değişiklik gösterebiliyor. Yani kafalarına göre vergi gibi bir şey. Geçen bir ampul deneme ampul almıştım. Onda mesela 25 liralık ampule 70 lira vergi çıktı. Nasıl bir vergi uygulaması var ben de anlamadım yani. Şimdi açalım. Güzel paketlemiş satıcı. Satıcı ürünü güzel paketlemiş. Evet. Gayet iyi. Bunu açalım. Paketleme güzel. Evet. Mercekli geri vites ve geri stop ampulleri.
Şöyle bir ampul. Geri vitesleri olabilir. Şöyle SMD led var. Merceği ile güzel bir aydınlatma sunuyor. Şu tip. Bir de stop ampulü. Bunlarda çakarlı modülü var. Frene basıldığında çakar modülü yapıyor. Bunlar da güzel. Evet, ürünler kaliteli görünüyor. Şimdi bir de yakıp denememiz gerekiyor. Deneyelim. Nasıl yandığına bakalım. Bakalım. Becerebilecek miyiz? Böyle yanıyor. Beyaza bakalım. Beyazımız çok iyi yanıyor. Beyaz, beyaz muazzam. Ürünler güzel. Yanışları falan iyi. Bir de arabada deneyeceğiz. Arabada denedikten sonra arabada video da atacağım. Şöyle göstereyim. Yeni ürünler geldikçe tekrar video paylaşacağım. Bizi takip ederseniz sevinirim.